Da söylemek istiyorum.
Buyurun tabii ki.
Şimdi geçen hafta çok beğeni aldı. Kulüplerin ekonomik yapısını inceledik hep beraber ve birazcık yardım kampanyalarından bahsettik.
Evet hocam. Evet.
Fener'in ne kadar doğru yaptığını, Galatasaray'ın ne kadar yanlış yaptığını anlattık. Beşiktaş da tam bunun ortasında yer alıyor. Galatasaray çok başarısız oldu. Fenerbahçe başarılı oldu.
Beşiktaş ikisinin ortasında.
Beşiktaş da orta orta şekilde yönetti durumu.
Orta halli yani.
Aslında bana göre o da çok fazla iyi yönetemedi. Şimdi son e, aldığım rakamlara göre yardım kampanyası bir senedir var. seksen milyon T L gibi bir rakam elde edilmiş. Fenerbahçe'nin üçte biri kadar. E biz tabii iki yüz yirmi milyon civarı.
iki yüz kırk demek Fenerbahçe'nin öyle mi?
E, şimdi Beşiktaş Fenerbahçe'den üç kat daha e, az güçlü bir camia değil. Bunu asla kabul etmem. E, başa baştır bütün büyük camialar.
Tabii. Dört büyüklerde kendine göre şeyleri var tabii.
E, e, beş milyon lira on milyon lira fark olabilir. İstisna onlar önemli değil ama bu kadar fazla fark olmasını doğru bulmuyorum. İki, ulusal kanallarda bir kere yer alındı. İki, diğer kanallar e, da çıktığı zaman YouTube kanalı üzerinden ve e, kapatılan e, meşhur Beşiktaş T V'nin YouTube kanalı üzerinden yapıldı. E,
Bir şey sormak istiyorum. İletişim koordinesinin başına Erol Kaynar Bey geldi. Eski Beşiktaş'ı Süleyman Seba döneminin yöneticilerinden. Ee, daha mı e, kurumsallaşma açısından, e, yapılaşma açısından daha iyi bir durum oldu?
şimdi bu
Ne dersiniz bununla ilgili?
Şimdi bu olay Erol Kaynar'dan biraz öncesini tabii. Bu son bir sene anlattığım için Erol Kaynar'ın gelmesi bir senelik bir olay değil. Daha yeni geldi Erol Bey.
Evet.
Netice olarak ulusal kanallarda yeteri kadar duyuramadı. Yaptığı YouTube yayınları ses getirmedi. Bu seksen milyon T L'nin zaten on milyonu Rahmi Bey'in, üç dört milyonu Nevzat Demir'in, beş altı milyonu Sayın Başkan ve ailesinin. Yani baktığımız zaman aslında o paralar da toplanılmıyor. Yani çok daha az bir gelir elde ediliyor.
Hı. Evet.
Halktan veya işte iş adamlarından yeteri kadar.
Neden o zaman kullanılamadı mı yani? Çok daha parlatılamaz mıydı bu Bırakmam Seni?
İşte onu söylüyorum. Şimdi e, mesela ünlülere bir reklam filmi çektirdiler iki üç tane. Tabii onlar da değerli sanatçılar. Kimse alınmasın.
Evet.
Ama Beşiktaş'ın çok daha ünlü sanatçıları var. Şimdi burada oturup sanatçıların ismini vermek istemiyorum. Yani A plus, A seviye sanatçılar da var. Onlarla biraz daha fazla programlar yapılabilirdi. Onları biraz daha fazla işe alabilirlerdi.
Burada katılıyorum. Ben de katılıyorum burada.
Ben bu konularda yetersiz buluyorum. Ama şunu da söyleyeyim, söyleyeyim. Sayın Ahmet Nur Çebi elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan bir başkan. Şimdi Sergen'e şunu diyoruz, Sergen Hoca, hocamıza. Sınırlı imkanlarla, sınırlı kadroyla başarıya ulaşmaya çalışıyor. Ahmet Bey de sınırlı yönetim kadrosuyla, sınırlı imkanlarıyla bir şey yapmak, yapmaya çalışıyor. Çünkü yönetiminden yeteri kadar destek almadığını görüyoruz.
Evet.
Ama maalesef bu yönetimi de kendisi seçtiği için çok da fazla bir şey söyleyemiyorum.
İlk kongrede de değiştireceğini yorumluyor ama
Bir güven ta- tazelemesi olabilir. Ahmet Bey bir şans daha alabilir camiadan ve daha kuvvetli bir yönetim
Yöneticilerden yeni, yeni isimler gelecek gibi sanki.
o
yapacağına inanıyorum. Bu arada yönetimin içinde çok çalışkan olan üç dört kişi de var. Şimdi isim isim zikretmeye gerek yok. Onların da hakkını yemeyelim. Çok emek veriyorlar.
Diyemeyelim tabii canım, Beşiktaş için emek veriyorlar hepsi.
Hepsini seviyoruz, sayıyoruz. Arkadaşız, dostuz.
Tabii herhalde onlar da bizim abilerimiz, kardeşlerimiz hepsi.
Ama biz doğruları söylüyoruz. Son bir küçük notum var. Lütfen Beşiktaş Yönetim Kurulu iyi giden takımı bozmasın. İyi giden çarkı bozmasın. Saha içi olaylarla ilgilensin. Saha dışındaki bir takım kavgalarla, bir takım sıkıntılarla Beşiktaş'ı gündeme getirmesinler. Geçtiğimiz haftalarda bazı sıkıntılar olmuştu. Siz de hatırlıyorsunuz. Bu konulara yeniden girmek istemiyorum.
kesinlikle.
Beşiktaş'ı lütfen saha içinde bırakalım. Yönetici durması gerektiği yeri bilirse zaten Sergen Hoca da takımda elinden geleni yapıyor. Ben Beşiktaş'ı şampiyonluk olayı e, yarışında çok iddialı görüyorum ve ipi göğüsleyebilir.
Evet.
Yeter ki biraz uyumlu olsunlar, biraz daha fazla sevgi göstersinler ve her şeyi medya önünde değil, kendi gizli, kendi kapılar ardında bir aile aile olarak
Kesinlikle. Kendi içinde. Kol kırılsın, yer içinde kalsın diyorsunuz hocam o zaman.
Aynen.
aile olarak yönetsinler. Bütün krizleri yönetsinler ve başarılı olsun. Burada yöneticiler olarak öz eleştiri yaparsak düştüğümüz en büyük hata, hoca başarılı olduğu zaman veya biraz ön plana çıktığı zaman başkan ve yöneticiler kendini geri planda kalmış hissediyor. Ben hiçbir zaman öyle hissetmedim ki o yüzden hocalarımızla aram her zaman iyi oldu ama Türk insanında, Türk yönetici yapısında bu e, yanlışlık var.
Evet.
Şimdi Sergen Yalçın, demin de kendisinden bahsettik. Stresi iyi yönetti. Takımı iyi kurdu. Motivasyon sağladı. Belki kimse onun bu kadar uzun ömürlü kalacağını da düşünmüyordu. Beşiktaş efsanesi olduğu için, akıllı olduğu için, futbolu bildiği için başarılı oluyor ve olmaya devam ediyor. Şimdi burada yönetimin ego yapmaması lazım.
Hmm.
Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi akıllı bir adam, iyi de bir Beşiktaşlı.
Evet.
Sergen'i de çağıracak, diyecek böyle böyle abi kardeş olarak, başkan e, teknik adam olarak diyecek sen bizden ne istiyorsun? Bizim ekonomik şartlarımız bunlar. İşte senin şartların nedir? Tatlıya bağlanıp iki senelik, üç senelik sözleşme imzalanacak ve bu sorun halledilmiş olacak. Aksi takdirde medya da bunu kaşımaya devam eder. Sürekli bir problem varmış havası yaratılır. Bir de maçta gol sevincinde Sergen Yalçın'a sarıl, sarıldı oyuncular.
Evet, bütünlük sağladılar orada hepsi.
Burada bir mesaj takım. Biz hocamızı seviyoruz, hocamızın arkasındayız. Hocamızla beraber devam etmek istiyoruz.
Evet, evet, evet.
Mesajı verdiler.
Oyuncular verdiler mesajı, cevabı yani.
Bunları iyi okumak lazım.
Değil mi?
Tabii. Burada da e, şunu da belirtmeden e, geçemeyeceğim. Şimdi Şampiyon olmak, kazanmak bunlar hep tecrübe, alışkanlık işleri. İlk programda da ifade ettim.
Tabii ki.
Şimdi Sergen Yalçın'ın karşısındaki mesela Fatih Terim'in kazanma alışkanlığı, şampiyonluk ve elindeki, ben bir adım önde görüyorum.
Tabii.
Ama Sergen de hırslı. Sergen de bu işi istiyor. O da istiyor ki iki kez şampiyon olsun, üç kere şampiyon olsun, arka arkaya yapsın.
İstiyor. Çok şampiyon olmak istiyor adam.
Futbolculuk döneminde yaptıklarını teknik adam döneminde de başarmak istiyor. Ama dediğim gibi yönetim elini geç tutmasın. Sergen Hoca ile çıksın, güzel de bir basın toplantısı yapsın, imzaları atsınlar. Bu bir şovdur aynı zamanda.
Ya basın üzerinden hocasının sözleşme konusunu konuşması yani çok yani.
Tabii hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bakın aynı hataya Dorukhan'da da e, düşülüyor.
Peki şurada paralel sana bir şey söyleyeyim.
Bu arada Dorukhan'la bu biraz farklı yalnız hocam ya.
Hayır. Şimdi Galatasaray bugün şampiyon olsa bir Fatih Terim'e yazar, iki takıma yazar, üç yönetime yazar. Çünkü Fatih Hoca ön planda.
Tabii.
Bugün Fenerbahçe şampiyon olsa bir başkana yazar, iki yönetime yazar, üç takıma yazar, dört teknik direktöre yazar. Beşiktaş'ta da durum bunun tam tersi.
Aslında çok güzel yerden yakaladın Ali Hocam.
Sergen'e bir aslan payı verilir, iki oyuncu grubuna verilir, üç başkana verilir, dört yönetime verilir. Burada bir güç dengeleri var.
Var tabii.
Bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Anladım tabii ki. Tabii ki.
Ayrıyetten başarısızlık kısmına da gelirsek yüzde doksan beş başkana, yönetime yazar, yüzde beş Sergen Hoca'ya yazar. Bunu ha, bambaşka yani acı reçete olur.
İşin bu taraf fotoğrafında diğer tarafı bu.
Evet.
O yüzden şimdi yöneticiyi de yönetim kurulu üyeleri de e, benim kişisel dostluğum olan insanlar. Ahmet Bey'i de birkaç toplantıda bir araya geldik, tanıyoruz. Kırmak da üzmek de istemem ama benim görevim burada hepimizin olduğu gibi bildiğini, doğru bildiği şeyleri ifade etmek. Şimdi benim bazı notlarım var. Onları da dört sene önce, beş sene önce rotasyon forveti olarak bu takıma gelen, o zaman Mario Gomez'in arkasında yedek bekleyen Cenk Tosun bugün kurtarıcı olarak geldi havaalanında.
Negredo da vardı yani o zaman.
Yani şunu demeye çalışıyorum. Eleştirelim ama şunu da unutmayalım. Beşiktaş takımı Fenerbahçe ve Galatasaray'la kıyasladığımız takdirde kadro derinliği olarak içlerinde en zayıf kadro.
Evet.
on üç tane, on dört tane iyi oyuncu sayabiliriz.
on altı oyuncu üzerinden koşuyor. Evet Beşiktaş.
Fazlasını sayamayız. Şimdi Sergen Hoca çok memnun olduğu için mi bir maç Necip'i stoper oynatıyor, bir maç sağ bek oynatıyor, bir maç orta sahada oynatıyor?
Oyuncusu yok ki başka orada oynatacağı.
Kimse kusura bakmasın. Şimdi biz burada romantizm yapıyoruz. Bir genel olarak futbol değerlendirenler.
Tamam.
Efendim Necip kalede de oynarmış bilmem ne. Kusura bakmayın. Bu sizin takım olarak eksikliğinizi gösterir.
Evet.
Yöneticiyseniz, başkansanız veya teknik direktörseniz siz doğru bölgelere doğru adamları alacaksınız.
Tamam.
Doğru adamların da doğru yedeklerini alacaksınız. Sakatlık olduğu zaman, kırmızı kart olduğu zaman, problem olduğu zaman da rotasyon yapacaksınız. Şimdi Beşiktaş'ta bir rotasyon yok. Beşiktaş'ta Şimdi Ghezzal konusunu dediğim gibi tempoyu arttırıyor, düşürüyor ve denemeye de devam etti. Yani ikinci golü de bulabilirdi. Kendisi e, denedi.
Bulabilirdi.
Ljajic'i ben hırslı gördüm.
Evet.
Daha adapte gördüm. Hem kendisi gol atmak istedi hem arkadaşlarına servis yapmak istedi, attırmak istedi.
Tabii canım.
O noktada biraz daha çalışkan gördüm, derli toparlı gördüm kendisini.
Evet.
Aboubakar bence etkili oynadı ilk yarının belli dönemlerinde. Net pozisyonları var. Çok yetenekli bir adam. Atabilirdi de nasip olmadı, atamadı. Kaleci Ersin bugüne kadar hep eleştirildi. Toy bulundu yaşından dolayı. Fakat e, maçın e, bir sıfır iken önemli bir, bir iki tane kurtarışı var. Eğer onları çıkarmasaydı, maç bir bir olsaydı, demin e, Metin Hocam'ın açıkladığı gibi bu tip küme düşmeye oynayan takımlar büyük takımlarla oynadığı zaman bir puan için, bir puan için sahaya çıkıyorlar.
Evet. Beşli savunmaya da gidebiliyorlar bazen. Beşli savunma yapıyorlar hemen direkt arkada.
Ve bir golü bulduğu takdirde de e, top oynatmamaya yönelik geriye yaslanıyor ve maçı berabere bitirmenin hedefi içinde oluyorlar.
Yaslanıyor, yaslanıyor.
Yani burada biz genç kardeşimiz Ersin'i, kaleci kardeşimiz Ersin'i de hep eleştirmek çok kolay. Ben buradan tebrik etmek istiyorum kendisini. Üzerine düşeni yaptı. Ben kendisini olumlu buldum bu maçta. Onun dışında e, ikinci yarı e, Cenk e, tabii Türkiye'ye gelmesi büyük bir olay oldu. Profesyonel, çok üst düzey Premier Lig'de de oynuyor yıllardır.
Evet, evet, evet. Buyurun.
Giderken de Beşiktaş'a hatır sayılır bir para kazandırmıştı.
Güzel bir paraya gitti.
Beşiktaşlılar da onu seviyor. Ee, Cenk hazır mıydı değil miyden ziyade Cenk usta ayak olduğunu, nerede bıraktıysa orada devam edeceğini de iki gol atarak kendini kanıtladı.
Gördü.
Çok soğukkanlı vuruşlar. Nerede duracağını iyi biliyor. Bir forvet oyuncusu için zaten en önemli özellik odur.
Yani.
Duruş, evet, duruş yeri çok önemli.
Ee, hazır olunca çok canlar yakacağının sinyallerini verdi.
Biraz biraz
Aboubakar biraz